Emre ve Kuzey spor yapmayı çok seven iki yakın arkadaştı. Okullarında her yıl düzenlenen büyük spor müsabakası yaklaşıyordu. Yarışmalarda koşu, uzun atlama, ip atlama ve futbol turnuvası vardı. Kuzey heyecanla, "Emre sence hangi yarışa katılmalıyız?" diye sordu. Emre düşündü. "Koşu yarışını çok seviyorum ama ip atlamayı da denemek isterim," dedi. Kuzey gülümsedi. "Ben de uzun atlamada çok iyiyim. O zaman birlikte çalışalım." Emre ve Kuzey her gün okuldan sonra antrenman yapmaya başladılar. Koşu için bahçede tur attılar, nefeslerini kontrol etmeyi öğrendiler. Uzun atlama için kum havuzuna atlayarak bacaklarını güçlendirdiler. İp atlama için ritim tutmayı öğrenerek ayaklarını hızlandırdılar. Futbol için pas çalışmaları yaparak takımlarıyla antrenman yaptılar. Sonunda yarış günü geldi. İlk yarış koşuydu. Emre ve Kuzey start çizgisinde beklediler. "Hazır, başla" sesiyle birlikte hızla koştular. Emre Kuzey'in hemen yanındaydı. Ama bir anda Kuzey tökezleyip düştü. Emre durdu ve "Hadi Kuzey, kalkabilirsin," dedi. Kuzey Emre'nin desteğiyle ayağa kalktı ve birlikte yarışı tamamladılar. Hakem onlara yaklaştı ve "Arkadaşına yardım ettiğin için seni tebrik ediyorum Emre. Gerçek bir sporcu dostluğu gösterdin," dedi. Kuzey ve Emre sırayla ip atlamaya başladılar. Hızlı, yavaş, çift ayak, tek ayak. Kuzey sayıyı artırarak kazandı ama Emre de harika bir performans sergilemişti. Kuzey madalyasını alırken "Bu madalya hepimizin çünkü birlikte çalıştık ve başardık," dedi. Son yarış futboldu. Takımları çok iyi oynadı. Emre bir pas verdi, Kuzey gol attı. Maç iki iki devam ediyordu. Son dakikada Emre çok uzaklardan harika bir şut attı ve top kaleye girdi. Tüm takım sevinçle sarıldı. Yarışmalar bittiğinde tüm sporcular madalyalarını aldı. Öğretmenleri gülümseyerek "Gerçek sporcular sadece kazanmayı değil, dostluğu ve yardımlaşmayı da öğrenirler," dedi. O günden sonra Emre ve Kuzey spor yapmanın sadece kazanmak değil, birlikte eğlenmek, çalışmak ve pes etmemek olduğunu öğrendiler. Ve en önemlisi spor sayesinde daha da iyi arkadaş oldular.